Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi çalışmalar diliyorum size. Bugün ilginç bir gün. Neden derseniz, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Fiyat İstikrar Komitesi ve Ekonomi Koordinasyon Kurulu oluşturulduğunu öğrendik. Bir de tasarruf genelgesinin yayınlandığını. Ne oldu? Kaynaklar bitti mi? Deniz tükendi mi? Aklınız şimdi mi başınıza geldi? Yıllardır bu şatafat ve israf düzenini kurdunuz, ekonomiyi çoklu krize sürüklediniz diye anlatıyoruz. Aklınız şimdi mi başınıza geldi? Şimdi mi fark ettiniz? Fiyat İstikrar Komitesi ve Tasarruf Genelgesi yayınlıyorsunuz. Şimdi önce Fiyat İstikrar Komitesi'ne ilişkin bir şey söylemek istiyoruz. Bunu daha evvel de geçtiğimiz 1-2 yıl içinde de komite kurarak değil ama çeşitli müdahalelerle gerçekleştirmeye çalıştılar. Fiyatları kontrol altına almayı. Bakın, siz yakın tarihi çok fazla bilmiyor olabilirsiniz. Bir şey hatırlatmak istiyoruz. 70'lerin ikinci yarısında da böyle bir oluşum gerçekleşmişti. Adı Fiyat Kontrol Komitesi'ydi. Yani şimdikinin adı Fiyat İstikrar Komitesi. Peki ne oldu o 70'lerdeki Fiyat Kontrol Komitesi'nin kurulmasından sonra? İnanılmaz bir kara borsa ortaya çıktı ve kuyruklar yaşanmaya başladı. Neden? Hep bunu söylüyoruz. Ekonomide fiyatlar sözlü yönlendirmeyle, tehditlerle, polisiye önlemlerle ve idari cezalarla yönlendirilemez. Bunu anlatıyoruz ama anlamak istemiyorsunuz. Bunun için ekonomik anlayışı değiştirmek gerekiyor. Yani üretimin arttırılması gerekiyor. Üretime dayalı bir ekonominin tekrar ön plana geçmesi gerekiyor. Siz istediğiniz kadar fiyat istikrar komiteleri kurun, idari önlemler, polisiye tedbirler alın ya da tehditler savurun bulunduğunuz yerden, ama bunun sonucu emin olun ekonomide sizin açınızdan daha zor bir döneme işaret edecektir. Şimdi gelelim bu genelge meselesine, tasarruf genelgesi. Kaç yıldır büyük bir israf ve şatafat ekonomisi üzerine ve düzeni üzerine yükseliyorsunuz diye anlatıyorduk. Yok, anlaşılmıyordu. Aslında şimdi bu tasarruf genelgesinin yayınlanması demek, resmi gazetede yayınlanması demek, Konkordato'nun ilanı demektir. İflasa doğru hızlı bir gidiş vardır. Belki de iflas edilmiştir de daha tam bu açıklanmıyordur. İlginç olan ne? Bu genelgede, tasarruf genelgesinde ne yok?
Bir, meclis tasarruf genelgesinin içine alınmamış. İkincisi, Cumhurbaşkanlığı İdari Mali İşler Daire Başkanlığı tasarruf genelgesinin içine alınmamış. Yani aslında Cumhurbaşkanı kendi yaşadığı sarayda ve diğer saraylarında tasarruf genelgesinin uygulanmayacağını söylemiş oluyor. Yani bütün kurumlar var ama kendisi yok. Halbuki ilk önce bu tasarruf genelgesinin Cumhurbaşkanı'nın kendisine göndermesi gerekirdi. Şunu çok açıkça söyleyelim. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bu şekliyle devam ettiği sürece bu ülkede yaşayan herkes için her gün zarar, ziyan ve israf demektir. Bu çok net olarak ortaya çıkmıştır. İlk gününden bugüne kadar yaşananlar bunu göstermiştir. Şimdi bu tasarruf genelgesine baktık. Dedim ya, Meclisle Cumhurbaşkanlığı İdari Mali İşler Daire Başkanlığı bunun içinde yer almıyor diye. Peki çoklu maaş sistemine bağlanmış olanlar var mı tasarruf genelgesinin içinde? Yok. Beşli çeteye, o beş büyük holdinge, o iktidarın yandaşı olan firmalara verilen kamu ihalelerine dair bir şey var mı? Yok. Vergi afları var mı? Yok. Beşli çeteye vergi muafiyetleri var mı? Yok. Yandaş vakıflara vergi muafiyetleri var mı? Yok. Saray harcamaları var mı? Yok. Bakanların kendi şirketlerinden bakanlıklarına yapılan fahiş fiyatlı mal ve hizmet satışına dair bir cümle var mı? Yok. Örtülü ödenek harcamaları var mı? Yok. Özgür Suriye Ordusu ve orada sürdürülen çetelerle ilişkilere ödenen paralar ve maaşlar var mı? Yok. Peki Demirören'e peşkeş çekilen 750 milyon dolar var mı? Yok. Kimlere satıldığı bir türlü açıklayamayan 128 milyar dolarla ilgili bir cümle var mı? Yok. Ne var? Kamu kurumlarına gazete alınmaması. Yani şimdi birincisi zaten o alınanlar gazete değil, iktidarın propaganda araçları. Varakpareler. Onlar gazeteden sayılmıyor biliyorsunuz. Onlar iktidarın propagandasını yapan kağıtlar. Gazetecilik yapılmıyor oralarda. Onu bir kenara koyalım. Şimdi kamu kurumlarına gazete alınmasını tasarruf tedbiri diye söyleyeceğinize siz önce o sizin yandaş basına, bak ben bunu burada söylüyorum, hiçbir tanesinin bunu yayınlamayacağını da bildiğim halde söylüyorum. Önce o yandaş basına kamu bankalarından gönderilen ilanları tasarruf tedbirleri için alın. Kamu bankaları bütün yandaş basına ilan dağıtmış. Listeler çıktı ortada. İkincisi resmi ilanlar, basın ilan kurumu Kimleri kayırmış? Bakın, onlar da kamu kaynakları. O kamu kaynaklarından yandaş basına, işte o havuz medyası denen, aslında iktidarın propaganda mekanizması haline gelmiş olan gazete ve televizyonlara yağdırılan paralara bakın. Var mı onlar tasarruf tedbirleri içinde? Yok. Şimdi bütün bunları konuşmadan, bütün bunları tasarruf genelgesi içinde değerlendirmeden siz istediğiniz tasarruf genelgesini yayınlayın, karşılığı olmayacaktır. Çünkü esas itibariyle kamu kaynakları halkın alın terinden, halkın üretiminden, halkın çalışmasından, halkın vergilerinden oluşan kaynakların kendi yandaşlarınıza, holdinglere ya da medya gruplarına ya da vakıflarınıza aktardığınız o kaynakları kesmeden tasarruf genelgesinin bir karşılığı olmaz. Kamu kurumlarına gazete almayın diyerek tasarruf yapılmaz. Bunu bir kez daha söyleyelim. Şimdi geçen gün Cumhurbaşkanı dedi ki belediyelere çağrıda bulundu. Şeffaf ihale yapın dedi, açık ihale. 19 sene sonra mı aklınıza geldi ya? 19 sene sonra şeffaf ihale yapın diyorsunuz. Neden? Bu sorunun cevabını verebiliyor musunuz? Bugüne kadar o belediyelerde ve kamu kurumlarında yaptığınız ihalelerde dönen çeşitli dolapları konuşalım bir bakalım. Konuşalım bir bakalım. Şimdi 19 sene sonra bunu söyleyerek hiçbir şeyden kurtulunmaz. Bakın şunu bir kez daha net olarak bu iktidara hatırlatalım. Evet, halk kendisinden çalınanları mutlaka geri alacak. Ama öyle amiyane tabiriyle söke söke değil, hukuk yoluyla geri alacak. Bundan emin olun. Siz uluslararası mahkemelere, tahkim kurullarına mesaj göndereceğinize önce bağımsız ve tarafsız bir yargının yapması gerekenleri düşünün ve bunların yapılacağı günler mutlaka gelecek. Şimdi bugün diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin muhalefeti kastederek eleştiriyor ya muhalefet. Bunlara göre herkes yolsuzluk yapmaktadır diyor. Herkes hırsızdır, herkes uyuşturucu kaçakçısıdır, herkes banka soyguncusudur, herkes satılmıştır, herkes kötüdür. Yo, muhalefet herkes için söylemiyor ki bunu. Muhalefet bunu iktidarın içinde odaklanmış çevreler için söylüyor. İktidardan nemalanan çevreler için söylüyor. İktidardan hukuksuz, haksız yere nemalanan çevreler için söylüyor. Yani yolsuzluk yapanlar için, hakikaten hırsızlık, usulsüz harcama yapanlar için, hakikaten uyuşturucu kaçakçılığı yapanlar için söylüyor. Zaten bu sözleriyle Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan bu sözleriyle demek istiyor ki ya herkes değil, bir kısmımız, ikrar, bir kısmımız demek istiyor. İşte biz de diyoruz ki kimse o bir kısmı, kişi sayısı önemli değil. Kimse o bir kısmı, o kişilerin hukuk önünde yargılanması ve hesap vermesi gerekiyor. Ama biz bir şey daha görüyoruz epey zamandır. Bugünkü grup toplantısında da Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın üslubu ve tarzı bunu gösterdi bize. Adalet ve Kalkınma Partisi aslında muhalefete hazırlanıyor. Koşar adım muhalefete hazırlanıyor. Bugünkü grup toplantısı da bunu çok net bir biçimde gösterdi. Aslında bütün grup konuşmasında muhalefetin nasıl yanlış yapıldığını anlattı. Doğru muhalefeti kendilerinden bekleyeceğiz artık yeni dönemde. Şimdi şunu da söyleyelim, son bir cümle. Geçen gün dedi ki Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, AKP'den nefret edenler Türkiye'den nefret ediyor dedi. Birincisi, zihniyeti demokrat değil. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'ni eleştirmek nefretle ilgili bir şey değildir. Eleştiridir. Siyasette eleştiri vardır ve doğrudur. İktidarda olan dünyanın her tarafında eleştirilir. Bunun nefretle ne ilgisi var? Kendisini bir nefret söylemine, bir nefret üslubuna o kadar alıştırmış ki her eleştiriyi nefret olarak algılıyor. Birincisi bu. Ortada nefret yok, eleştiri var. Muhalefet ve bizler eleştiriyoruz. Haklı olarak eleştiriyoruz. İkincisi, şu yanılgıdan vazgeçin. Adalet Kalkınma Partisi ile Türkiye'nin kaderi birleşmedi. Sizin bu iddianız boş bir iddiadır. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye demek değildir. Tekrar söylüyoruz. Türkiye'nin sadece bir parçasısınız siz. Bütün Türkiye'nin, toplumun, demokratik siyaset alanının bir parçasısınız. Tamamı değilsiniz. Dolayısıyla bu nefret söyleminden, demokratik olmayan anlayışınızdan bir an evvel vazgeçmezseniz Türkiye'deki demokratik siyaset alanına da büyük zarar vermeye devam edeceksiniz. Evet, değerli basın emekçileri, bugünkü basın toplantısında değinmek istediğim konular bunlardı.
Herhangi bir sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım, yoksa basın toplantısını buyurun.
Efendim, müsaadenizle. Yargı paketinde yer alan bu çocuğun cinsel istismarında somut delil aranması şartı yargı paketinde bekleniyordu ama çıkması mı gündemde? Çıkarsa özel bir düzenleme mi söz konusu? Neler söylersiniz?
Bizim eleştirilerimiz içindeydi bu. Yargı paketi henüz gelmedi biliyorsunuz genel kurula. Komisyonda da bunu eleştirdik. Eleştirmeye de devam edeceğiz. Bu somut delil meselesinin aslında çocuk istismarının önünü açacak, kolaylaştıracak ve çocuk istismarında bulunmuş olanların salınmasını, ki en son geçtiğimiz gün bunu gördük, salınmasını sağlayan, tutuksuz yargılanmalarını sağlayan bir düzenleme olacağı yönünde ciddi eleştirilerimiz var. Ama genel kurula geldiği zaman da gelecek hafta büyük ihtimalle bunu konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü bunun çok vahim bir konu olduğunu düşünüyoruz. Hele hele yargının bu kadar çürüme yaşadığı, yargıda tuzun koktuğu bir dönemde bu tür düzenlemelerin Türkiye'deki hukuk açısından çok ciddi bir darbe olacağını, demokrasi açısından da çok ciddi bir darbe olacağını düşünüyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Başka bir soru var mı? Yok herhalde. Peki, çok teşekkür ediyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.